Arkadaşlar hayırlı günler. Bugünkü konumuz eşanjör boru kaynağı. Makine ile otomatik olarak kaynatacağız. Tabii ki makine daha verimli, daha iyi kaynak yapıyor. Görelim. Daha sonra sizlere manuel el kaynağı yapacağım. Bizzat ben uygulayacağım. Manuel kaynak elle nasıl yapılır? Makinenin pause özelliği nasıl kullanılır? Onu da göreceğiz arkadaşlar. Evet, kaynağımızı yakın gösterelim. Yakın, gayet başarılı, gayet süper bir kaynak oldu. Evet arkadaşlar, makinenin pause özelliğiyle eşanjör boru kaynağını manuel olarak uygulayacağım. Bu kaynağı bizzat ben yapacağım. Kaynağımızı bitirdik. El kaynağı bu şekilde oluyor. Kanalıma beğenip abone olursanız şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın.